Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Karakterimizi biliyor musunuz? Xavier Lore. Fütüyü alacağız. Para. Alak ne şeyimize yarayacak para. on beş para bir de. on beş paraya kaç, on beş altına kaç para, kaç tane kız geliyor? Ee, nereden bileyim? Bir kurtsa ve kaç kası geliyor? Ben neden anlamadım? Şimdi tek başına ölür tabii ki de. En iyisi karakter. Edgar, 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 Edgar. Hiç geliştirmezsek böyle olur. <gasps> Karakter. Ya ultisini boşuna kullanmasın. O yüzden kullanmasın. Ne olur diyeyim. Vur vur vur. Lan direkt benim. Kardeşim öldü mü? Kardeşim. Kardeşim, kardeşim. İkisini de öldüremem. Kardeşim olsaydı derim. Tamam, bir şey olmaz. Birlikte olur. Kardeşim, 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 kardeşim. Seni... Oğlum ben buyum. Ben, ben şu kırmızı şapkalının diğer... Ben mavi şapkalıyım. Ama, ama sinirliyiz şu an. Kavga ediyoruz kardeşimle. Kardeşim, kardeşim. Güçlendireyim. <clears throat> Biliyor musun? Neden güçlendiremiyorum? Neden? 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 Keşke bir kişi de burada olsaydı, birlikte savaşırdık. Efe umarım bu oyun. Bakacağım kimler ya. Kimler yokmuş. Tek sen mi kaldın? Gel lan buraya. Sanki hiç.
Şu şarkıyı biliyor musunuz? YouTube'da karşıma çıkıyor. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yollardan geçtik. Yani Frank'e Frank'in ayaklarını gösteriyor. Diyor ki ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yollardan geçtik diyordu. Dostlar. Ama unuttum. Gizemli. Alkışlıyorum. Bir şey çıksa şaşarım. Bir de arkadaşlar bu hoşuna ne olur yeter artık ya. Çok iyi diyor. Çok iyi diyor. Çünkü belli olmuyor. Şu mavi şapkalı olanınki belli olmuyor. Çünkü bak. Bir de birazcık eğilmiş sadece. Ama bu çok iyi diyor. Bir çok büyük küçülmüş. Yani ben kırmızı şapka Ya. Azerbaycan. Ayağımın ne yollardan Roblox'ta bak oynamayacağıma söz veriyorum. Oynamayacağım. De çok oluyor. Ama bir kere de öldürmüş kardeşim ya. Otomatik öldürüyor. Taramalı tüfek gibi diyor ha. Bir düzgün bir, bir ayarı yok sevgili kardeşim. Onlarda da bana oraya da var.
Ben kazandım. Ben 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 benimmiş. Da burada. Lan lan lan. Lan sen onun çok yanarsın. On tamamdır. Ay şey çok. Oy, öldü. Ölerdi tabii öyle. Allah duvar arkası oluyor. Ben galiba burada savaşmam lazım. Tek başıma durmayayım, sen geri git. Tek başıma kaldım. Oraya abinin gücünü göstermemizin zamanı geldi. Ay, kapısı. Lan ben neden oraya gidiyorum ya? Ya kartopta da böyle değilim. Vallahi böyle. Hepimiz aynı kişi beraber. Onlar da daha iyiler var. O resmen. Bu bir kişiyi öldürebildik. Birlikte saldırış öldü çekemezsin. Kapımız yırtıktı ama geçtik. Yırtıktı. Patladı. Yırtıktı. Onlardan geçtik. Ya yeter. Arkadaşlar. Değil mi? Yeter. Yok kaçıyor. Onlar da iki kişi, biz iki kişi. Adil adil. Savaş değil. Bizim kardeşim çok ezik. Ah bire bir. Adil adil. Ah ikiye bir. Adil adil. Oh. Dostum kaç. Çekiyor dostum. Dostum ölmez. Savaş bitmez. <laughs> İki kişi tek başına öldürdüm. Bu büyük bir şans. Ne alaka? Geri öldürdüm. Hiç ölme. Sadece et mi vardı? Evet. Ya kapımız yırtıktı. Hadi gel.
Arkadaşlar bitirmeyeceğim. Birazdan bitiririm diye düşünüyorum. Knockout'tan sonra şu hesaplaşmayı da bitiririm. Ondan sonra videomu bitirelim. Böyle kazanalım. <laughs> Ne istemiştim? Ama güzel. Sen tamam mı? Şunun adı mı bizden? <laughs> O F iki için şeyde adı Capcut. Ayakkabımız yırtık. Tamam yanıyorlardan. Ayakkabımız yırtık. Ya, senin yüzünden ha. En sonuncu biz olduk. Ben nereden bunu seçtim? Nereden bunu seçtim? Arkadaşlar çift hesaplaşmada düzgün bir karakter çıksın yeter. Ya çok. Acaba burada bana nasıl gelmedi hala alamıyorum. Ben Şerinita Colt diye devam edeceğiz. Ha, iki, bu iki kere mi vuruyor? Nasıl? İki. Bir, iki. Sen vurmadın, ben vurdum. Nasıl öldürdü? Her şeyi ben öldürdüm. Ya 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 yalancılar. Her şeyi ben öldürdüm ya. Ne çıkabilir? Şey. Çıkabilir hiçbir şey. Ender bitti. Ender arkadaşlar. Yine kazandık mı? Kazandık. Güle güle. Bay bay.